Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu kitabın özetini yapacağız. Neymiş adı? Nimet ile Hikmet'miş. Nimet ile Hikmet'i yapacağız. Şimdi ben burada anladıklarımı size söyleyeyim. Ee, buğday tarlası var. Orada iki tane şey var. Buğday var. Nimet'in hayali varmış. O da dünyayı turlamakmış. Nimet dünyayı turlamak istiyormuş ama bir buğday olduğu için dünyayı turlayamazmış. Çünkü ayakları ve bacakları yokmuş. Sonra bir gün bahçelerinde bir çiçek görmüş. O çiçeğe he, merhaba demiş. Evet, hatırlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Hmm. Sonra bir gün yanlarına bir karga gelmiş. Önce korkmuşlar. Çünkü karga onları yiyebilirmiş ama yememiş. Sonra da söylemişler, benim hayalim şey dünyayı turlamak, gezmek. E, ağzında taşısan bizi gezdirsen demişler. Ama o da şeydi. Neydi? Ka Karga da yanlış anlamış. Ağzıma girecek bir yiyecek demiş. Normalde yorulurdum ben yiyecek yakalarken demiş. Sonra demişler ki sen bizi yanlış anladın. Biz e, sen bizi ağzında taşı, bizi dünyanın buraya yakın olan yerleri gezdir demek istedik demiş. Sonra bir gün sonra geleceğim sizi ağzımda taşıyarak gezdireceğim demiş. Bir gün geçmiş, şey karga gelmiş. Şey ilk önce kökünden çıkartmış. Sonra da ağzına koymuş ve oraya çok yakın bir yere gitmiş. Arkadaşlar, benim anladığım bu kitaptan bu kadar. Şimdi e, bu kitabı nereden alabilirsiniz? Şiir Tadında Masallar diye bir yazı var şurada. Şiir Tadında Masallar. Tabii kitabın açısı yanlış olduğu için siz tam düzgün okuyamıyorsunuz. Riiş atnındat raslasam diye okuyorsunuz tersinden. Tersinden öyle okunuyor. Evet arkadaşlar.
Bu kitapta bu kadardı. Birinci kitap. Bunun seti var. Bu birinci kitap. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.